İsmail, sesim oradan iyi geliyor mu yayından? Bir kontrol etme şansın var mı?
Telefondan bir dakika bakayım.
Hı hı. Belki sesim bir tık kötü gelebilir.
Oğlum şu bekleme süresini keşke Tugay biraz kısaydı.
O iyi yayınlar ustam. Teşekkür ederim Ersin.
Ersin'i ben ça- şey yaptım.
Evet, fark ettim.
Direkt chat'e şey attım yayın.
Öğretmenim. Şey, chat'e yayın mı attın? Güzel yapmışsın.
Sesin güzel.
Ya, teşekkürler. Gerekli kontrolleri yaptık. Şimdi gençler ben ne alayım?
Şu kafa başlığını al.
Ha,
Ya doğru diyorsun, onu henüz alışamadım. Ee, bu büyük fener ne işe yarıyor? Onu niye almıyoruz biz mesela?
Boş ver.
Diyorsun. Tamam.
Onu artık kullanmıyoruz. Panoramik mikrofon var. Biri onu alabilir mi?
Alırım.
Şu al.
Aldınız mı?
Aha. Sen al sen al. Ben almadım.
Tamam.
Ben E M F, derece, fotoğraf makinesi.
Şu değil mi? Şu aşırı büyük olan.
Evet. Hayaletin şeyini
Çıp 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 çıp. Oo kastım. Niye?
ilk başta yapıyor ya. Ben elektriği açmaya gidiyorum. Ferdi geliyor mu?
Gelirim gelirim, biraz benim işim var. Siz bir avlamaya başlayın.
Birazcık işi varmış. Tanrı'nın gücüyle buldum. <laughs>
Ama onu,
Elektriği aç.
Şeytandan
onu çok şey yapmış milletten. Hani böyle kopar kopartı.
güzel o ya çünkü. Var mı bir tahmin?
Ferdi
Bak kamerayı açtım. Yazıyorum.
düştü mü Ferdi?
Yo yo, ben film fotoğrafımı değiştireceğim. Hı. Ya film fotoğrafımı görmen lazım.
Kanka ama sen şu di- gecikmeyi biraz daha kısman lazım.
Işık neredeydi lan burada?
Çok uzun fark var gecikmende.
Evet.
Dur dur.
Evet evet farkındayım da onu nereden
Onu beş saniye
Orada bir şey yapıyorum orada mı?
tuttum?
falan düşür.
Onun ayarını <laughs> yerini şu an bilmiyorum gençler. Bilmiyorum. Bilen bana uyarsın. Yapayım ona göre.
Neyin bir saniyesini düşürsün ya?
Sonra O B S'ten ayarlarız. Kanka yayın gecikme süresi bir dakika falan bu arada.
O B S'in.
Burada bir yerde E M F. Aynen burada.
O sen sen de öyle olabilir mi?
Bu kat burada mı?
F beş atsana.
Şeyde mi?
Bak duman ötüyor.
Altta mı?
Evet.
Atayım F beş.
Şöyle kursam.
Bazen şey oluyor ya.
Bak şöyle
Buranın şeyi nerede, ışığı?
on numara kurdum bunu bu arada buraya.
Dışarı bakıyorum, merdivenlere bakacaktı.
Tanrı'nın gücüyle bulacağım. Nasıl?
Merdivenlerde öttü galiba.
Bir de ışık yanıyor lan.
Burada değerler biraz artıyor ama bir ses duymuyorum.
Dondurucu çok var.
E M F üç.
Nerede?
E M F üç. Ne elledi?
Ferdi sen bir şey bak.
dört derece.
Ben mor ışık bakıyorum.
Küre bak.
Işık, ışık nereden kapanıyordu oradan?
Yukarıda ya.
VSync mi açık lan bu oyun niye kasıyor? Bak.
Ben dost alıyorum.
Aa.
Defter aldım, dost aldım. Bir de telsiz alayım. Telsizlik yerim yok gerçi. Ah, kamera yapmamışım.
Işığı açın ya, küre görmedim.
Şunu
O
Şey kim
şuraya atayım mı ya?
merdiven.
kapatırsa açsın.
Merdiven başında biri yukarı çıkıyordu ağaçtan.
Geliyorum geliyorum ben.
Ben biraz defter mefter alayım.
Defter aldım. Dost aldım.
Neye lazım o zaman?
Telsiz yok.
<laughs> Daha ters alırız.
Bir şey attı.
Tamam, bir dereceye düşmüş de. E M F üç vardı. Ne atıyor bu adam?
Şeyi de alayım ya.
Ne?
Şunu alayım.
Neyle etkileşime giriyor bu?
Ha bu arada şeye bir bakayım ya.
Bir şey attı az önce. Bak bir şey atıyor.
Gayet oda için iyi kurmuşum bence.
Pat diye sesler duyuyor. Yüzde on arkadaşlar düşük sesle.
Telsizcik telsiz. Oğlum telsizler falan değişik ya burada, pek anlamıyorum ben.
Düşük sesle oynuyorlar sonra
Hayalet
Başka bir şey daha alabilirim
da
sesini duydun mu Tu- Tugay?
ya. Yo. Şey attım, mikrofonu oraya attım.
Görev var mıydı İsmail?
Var var.
Bakayım mı?
Yaparsanız iyi olur.
Baktı mı? Tik atmış mı Tugay görev, baksana.
Bakayım dur. Hemen bakıyorum. Kanka mikrofon olmuş.
Olmuşsa tamam.
Ee, hayaletin ateş ışığını söndürmesini sağlama var.
Tam orada mumla şey getirsene, söndürtelim.
E M F radarı ile o olağanüstü falan filan. Ne? Ateş mi? Geldi biri, o alır.
Aha.
Ben şey aldım yanıma, telsiz aldım. Şimdi geri dönüyorum. Şey soracağım.
Ters. Ha.
Bu telsizde e, teksi seçtiğinde tıklıyorsun ya, sayıyor mu?
Tıklayacak. Evet. Sayıyor. Tıklaman yetiyor.
Bir, bir replik söylemiyor ya, anlamıyorum ben o yüzden onu.
Üzerine tıklayınca şey oluyor zaten.
O zaten replikler geliyor kanka ya.
Spamlıyorum o zaman ya. Bam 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 bam. Bulursa bizi var ya inletecek.
üç derecede.
Ben şey arıyorum. Ben odalarda şey arıyorum ya.
haline tehlikeli işler
Lanetli eşya.
Hı.
başında.
İsmail daha Phasma'ya yeni girmiş gözüküyor. Aa geldi geldi şey Dots mudur nedir o geçti. Geçti, net gördüm. Net gördüm. Kanıtları ekleyin. Neydi bu? Dots projektörü okey.
Biri hor oturdu oyunda. Bak duyuyorsunuz.
Ferdi bulamadım lan eşya.
Aynen Dots geçmiş lan.
Ya dot. Geçti
Tugay'ın
Geçti diyorum.
geçti.
yayından da ben de Tugay'ın yayından bir baktım.
Ben de şimdi. Şimdi bir daha geçti.
Ha bak, bak sen söyledin ya. Şimdi geldi Tugay.
Aha.
Ultraviyole var mı?
İşte demek ki bayağı. Onu şu an nasıl düzeltirim bilmiyorum ama.
Yukarıda bir şey sandalyeyle galiba etkileşime girdi o ya. Tekerlekli sandalye gibi bir şeyle.
Where are you? How old are you?
Üst katımız yok.
Mum aldınız mı?
Speak.
Yok.
Tamam.
Burada dokunduğu bir şey var mıdır ya?
Are you Are you friendly? Bir şey attı. beş, E M F
E M F beş.
Aha.
beş.
E M F beş.
Oo. M F beş.
Ne attı? Dokunayım ona.
Ba- bayağı sağlam etkileşim.
Aa, kamerayı mı attı?
Kameraya attı.
Bayağı sağlam. Tamam şimdi on Goryor ne oluyor?
Demek ki, demek ki magazine çıkmak istemiyorum.
Ultraviyole oluyor. Hayalet yazısı olmuyor. Dondurucu soğuk.
Ultraviyole var mı?
Ulan kafama bir şey attı bu.
Ultraviyole var mı ki? Ben görmedim.
Yo öyle var değil. Yani şey bakıyorum.
Olsa diyorsun.
Nevzat, seveceğin çok güzel bir şey buldum.
Ver bana.
Aha, el buldu, ayak buldu. Yandı.
Ben çekerim. Nerede?
Dur dur göster. Aa, dost geçti.
Kral gecikme az olmuş.
Ya İsmail'i karıştırmış. Sal İsmail.
Dur dur vereceğim sana.
Ya gecikmeyi nasıl kapatacağımı bilmiyorum. Şu an yayını da bozmak istemedim.
Gel gel.
Ayarlarda muhtemelen bir yerde var ama bilmiyorum.
Mumu söndürdü. Fotoğrafını çek.
Düzeltirim ama.
Ben çekemem.
Fotoğraf çek.
Elimde şey var.
Ver bana. Aa Voodoo bebeği.
Tarif edebilirsen.
Aa, voodoo bebeği var.
Kamera fotoğraf makinesini çekeyim ben.
Yok ki.
Ah, attım yere.
Geçti o ya. Bunun artık fotoğrafı şey olmaz.
Basacağım mı?
Hayır canım, bebek bebektir.
Ses ne lan?
Aha, Ferdi kaç.
Soktum bir tane.
Bir tane yetmez.
Ha şey satıyor.
Tugay yayıncı sensin. Seni sokman lazım.
El neydi o? Boza mı? Oza mı? Ne bir şey satıyor.
Verir soku soku vereceğim ona.
Al sen sok.
Ne bileyim ona benziyor.
Hemen
Elinde bir şişe vardı.
neyin?
Nasıl, sağa tıklayınca sokuluyor mu?
Sağ, sağ klik sokuyor kanka ama bekle bir.
Evet.
Oho, iyi soktum ha. İğnenin girdiğini gördüm.
Dur şimdi hayal bir canımıza manımıza bir şey alalım.
Ferdi gelme Ferdi. Kurt
Verdi kapıdan içeri.
Ferdi.
lan ananı sikeyim, kapıyı kapattı.
Tugay kapattı. Kaçır.
Ferdi beni görüyor mu? Arabadan bak.
Kanka arabada görünmüyor.
Yok yok şey diyeyim, camdan görüyorum. Tugay öldü mü?
Oha, aşağıda bir dost daha geçti kameradan bakarken. Tugay ölmedi lan.
Ben sizi arabadan görüyorum.
Yok yok.
Nasıl görüyorsun oğlum?
Ben
Camdayım, yan odadayım hemen. Bak.
etkinlik var mı?
Tugay'ın akıl sağlığı altmış, benim yetmiş.
Benim.
İsmail senin yetmiş altı. Ferdi'nin doksan.
Sana diyorum ki etkinlik var mı?
Kapı açıldı açıldı gelin.
Saldırmadı lan öyle pek.
Oğlum saldırmadık zaten, bir şey yoktu ki.
Geliyordu bir kapıyı kilitledi.
Lan oğlum kapmam kilitlemedi ya. Şaka yaptım ben.
Allah cezanı vermesin.
Bu alt katta aa mumu söndürmüş.
Ne oldu ya?
Tugay çık çık. Işığını yak çık dışarı lan.
Niye?
Neredesin?
Alttayım.
Biz... Neredesin lan? Alt nere?
Bulduk mu ki tüm et- şeyleri?
Yo.
Ee, niye çıkıyoruz o zaman?
Akıl sağlığı denen bir şey var.
E, yok akıl sağlığımız çok düşürmedi bu arada.
Bak saplarım iğneleri burada görürsün ha. Hayalet misiniz?
Burada durmadan oğlum hayalet işimizden dost yapıp gidiyor geliyor.
Aha. Bak yine ötüyor bir şey.
Bu ne lan? Burada çekiç var.
Bir derecede kalmış bu.
Ultraviyole aradık mı?
Aa çekici aldım. Lan çekiç alabiliyormuşum elime. Niye söylemediniz?
Ya bir şey yapamıyorsun ki.
Olsun oğlum.
Abi şu dostları kapatak ya.
Varlığı yeter. Hayalete vururum gerekirse.
Çok ses yapıyor. Kurtulalım, zaten bulduk dostu.
Yani.
Aynen. Kanıt arayalım.
Hello, are you here?
Aynen. Yere şey atıyorum.
Gerçi ihtiyaç gerek.
Hey ghost, are you here?
İhtiyaç gerek.
Are you angry?
Ultraviyole bulamadık değil mi?
Arayacağız.
Please, talk to me.
Şey söyleyeceğim. Bu voodoo bebeğine biz paldır küldür şey yapıyoruz ama bir şey oluyor.
Kanka, amına koyayım Tugay senin, beni öldürdü.
Senin ben ağzına sıçayım. Lan niye çömeldin? Aa, aa.
Senin ben amına koyayım. Hepsini sapladım, bana girdi.
<laughs>
<laughs> Nereye gittiğimi görmüyorum lan. Çıkmış mıdır?
Gel gel, Nevzat aldı ya, şey yapmaz artık.
Amına bana girdi ya.
Aa diyorsun doğru.
Kanka arkanda ben vardım, bana da girecekti neredeyse.
Oğlum kime ne yapacağını iyi biliyor.
Oğlum voodoo bebeğini yapma dedik sana ya. Bir kere yaptın.
<laughs> Oğlum dediniz ki aksiyon veriyor. Denedik işte.
E beni sikim, bir içeridedik biz.
Kötü. Allah.
Konuşmaya çalışıyordum.
Oğlum herkes içerideyken yapmayacağız mı zaten? Dots yok mu ya?
Oğlum bir dur, bir şeylere bulsaydık.
Ay dots diyorum. Neydi o? Küre. Küre yok. Nine, mafiş küre, mafiş.
Şunu arabaya at.
E başka yere de mi kurdunuz siz? Siz de aynı yere mi koydunuz? Aynı yere farklı açıyla anladım. Anladım hocam. Bir şey mi açık lan? Ha. E ne yapacağız bu? Benim sağlık ne?
Bu arayacağız.
Aa yirmi olmuş lan benim akıl sağlığı.
Yaram beni öldürdü. Tabii yirmi olur.
Aa sen öldün diye niye ben yirmi oluyorum?
Arkadaşının hayır arkadaşının ölüsünü görürsen düşüyor akıl sağlığın.
Ben mi öldüm? Sen
Evet.
gördün mü ki?
Where are you? Görmüşsün demek. How old are you?
Bir tane akıl sağlığı.
İsmail seni almayıp beni nasıl aldı? Ben
Are you speak?
Voodoo bebeği nasıl buraya geldi lan?
bir de var ya hiç ses değil.
Arabaya gelmiş. Kim getirdi?
Are you young?
Ben getirdim, kalsın.
Kanka biraz da saplasana içine.
Are you friendly?
Olur.
Hayır.
How old are you?
Tamam ya İsmail'e şey olmasın.
Geliyorum.
Oğlum saplamıyor. Arabadayken olmuyor mu?
Are you speak?
Evet
Arabadaki olmuyor.
Are you friendly?
evin içine gel.
Kanka tuza
Tugay bassana gel.
How old are you?
basmıyor.
Kamerada bak küre uçtu diyor kamerada.
Ben bir konuşayım yukarıda.
Ersin kamerada küre uçtu diyor.
Dondurucu soğuk lan o, ne küresi.
Kanka beni bir beni bir rahat bıraksana.
Bir dakika, küre uçtu diyorlar.
Evet.
Küre olursa Riji.
Küre yok.
Raiji, Raiji.
Huy.
Dilim dönmedi.
Ne oluyor lan öyle? Yemin ediyorum <laughs> korku filmi gibi şu an öyle bir sallıyor ki.
Aa, etkileşim yaptı yine.
Bakayım.
Orospu.
İki lan etkileşim şu an.
Yo, hayalet bir şeyle etkileşime girdi.
Bu ne lan?
Evet, sen burası sende.
E M F'i bulduk değil
Burada
Ben de
mi?
bir şey yok.
ben de tam İsmail diyecektim ki İsmail sen bir çık ben tek konuşayım diyecektim. Saldırdı orospu çocuğu.
Çıkamadı.
Göt
Derece bir nokta altı. Bir derece kaldı.
Konuşmuyor ya. Konuştun mu?
Aha!
Bir daha deneyeceğim.
İsmail arkandan çekici fırlattı lan.
Bir ses duydum aynen.
diyorsun.
Dur konuşmadı.
İyi yapmış bak, ben size derim bir işe yarar diye.
Konuşmuyor, konuşmuyor.
Kapatsana ışığı.
Konuşmuyor, konuşmuyor. Ben tekken de konuşmadım. Dondurucu soğuk verecek.
Emin değiliz diyor zaten.
Ay.
Tamam şimdi şey yapalım. Ne yapalım, ben buradan bir şeyler harcayayım ya.
üç derece.
Benim akıl sağlığı kaç oldu? kırk sekiz. Girebilirim aslında.
Girsene.
Gireyim de gör diyorsun ha. Olur gireyim kanka.
Ha. Voodoo bebeğiyle gir. Voodoo bebeğiyle.
Hayır.
Ya Nevzat sen de ne kadar kötü art niyetli bir insansın. Niye bu bebeğiyle gireyim?
Hayalette teke tek atacağım ben birazdan. Ersin.
Ben kapattım.
Kafasını koparacağım onun. Tanrı'nın gücüyle. Ama Tanrı'nın gücünü getirmemişiz buraya, olmadı.
Küre yok ya.
Alet edevat lazım Tanrı'nın gücü için.
Yok yok.
Bak yanındaki sandalye ölüyor.
Bak koltuğu sallıyor.
Bu kol... Ulan az önce bu koltuğu arıyordum. Üst katta mı diyordum. Biri Ferdi götünün arkasına saklamışsın.
Bu bebeği niye arabada tutuyoruz bu arada? Para mı veriyor ekstra? Ha?
İsmail bir daha kullanmasın diye.
Ya nasıl bir götsün Tugay ya?
Şey görüyor musun? Etkileşim dokuz olmuş.
Tuza basmadı değil mi? Kanka basmayan hangisiydi tuza?
Ben. Oğlum bir şey soracağım.
İğne kalmadı galiba.
Benim niye tekrar yirmi dörde düştü? Bak yirmiye.
Hacı yaktı.
Aa Tugay senin yaptığın hareket yüzünden haçı yaktı hayalet.
Ne güzel işte. Ben ayrıca ne yaptım oğlum? Ne iftira? Oğlum benim bak akıl sağlığım yine düştü.
Sen voodoo bebeğini iğ- iğne sokup sokup durdu, tamam mı?
Ya şunu al.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Hayalet saldırırken hayalet saldırırken şey yaptı.
Tamamen aldatmaca. Ne?
Ee, haç, haç olduğu için.
Şimdi mi yaptı bizi öldürsün diye?
Evet evet.
Tam da o battırdığı için hayalet umursamadı.
Bence o yüzden haç yandı işte.
Bu daha mı iyi yakıyor lan? Bunu mu alayım yanıma?
Hayır, haç sondan yanmadı. Haç İsmail'e saldıracaktı muhtemelen hayalet.
Büyük ihtimal aynen.
İsmail'in akıl sağlığı
Evet, evet.
Bu ne olabilir ya?
çok düşük.
Bu hiçbir şey yok ki bunun.
Ya haç daha yok değil mi? Beyler girseniz artık burada. Ne bekliyorsun? Burada aramak da olmaz.
Oğlum benim yirmi idi. O yüzden.
Telsiz verecek İsmail.
İçeriye başka kamera kurayım mı?
Telsiz mi verecek? Ben gidiyorum telsizle konuşmaya.
Biri, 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 biri Nevzat konuşsun. Nevzat konuşuyor telsiz.
Ben öleyim kanka.
Nevzat öldü.
Ne yapacak?
O zaman Nevzat konuşamaz.
<laughs> Ruhlar aleminden mi konuşsun?
Ben ruhlarımdan Ferruh.
Yani normalde cevap veriyor ona.
Ben gidiyorum ben gidiyorum. Ya saldır.
Geldiysen diye.
<laughs> Kapıyı
Telsiz.
Dur sana haç vereyim.
yırtıkla.
Ver.
Gel.
İsmail erkek ya. Baksana nasıl.
Ah.
Tugay akıl sağlığı şurubu içtin mi?
Bizim haç iki seviye değil mi ya?
Hmm, seninkini
Kanka fark etmiyor ya.
Tugay girme Tugay.
de içtim. Niye?
O ikinci seviye zaten.
Tek konuşacak.
Oğlum tüm eve tek başına girecek halin yok.
Tü- tüm eve girecek o tek başına.
Öyle mi?
Hayır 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 hayır.
Profesyonel adam o.
Onun olduğu odada olmasan yetiyor.
Ne? E tamam o zaman.
Şöyle kursam ne olur şu açıdan?
Telsiz neredeydi? Burada.
Hı?
Ortalar ters.
Konuştu.
Aa konuştu. Ben işte bak bunu yapacaktım. Wraith'miş. Tam çıkın arkadaşlar. Tek konuşayım diyecektim. Hayalet beni aldı amına koyayım. Hatta İsmail'e çık dedim de öldüm. Wraith abi.
Tamam.
<sighs> Ruh telsizi.
Oldu. Tamam.
Senin eline bir daha yayıncısın diye bir şey vermeyeceğim.
<laughs> Peki öyle bir şey.
Ferdi geliyor mu? Kapatıyorum. Aa, fotoğraf çekiyor.
Aa dur. Boş ver ya, siktir et.
Ama ne fotoğraf çekecek? Bir şey yok.
Tamam. Onu yaptıysak ben şuradan gecikmeyle ilgili
Kapatıyorum.
Kapat.
kısmı bir ayarlamaya çalışayım ya.
Seçtin mi hayaleti Tugay?
İşte.
Hı, seçtim.
Tamam.
Hmm,
bin üç yüz yirmi altı X P. Güzel.
güzel.